Beni görmek istemişsiniz sayın savcı.
Şöyle geçin. Oturun demedim.
Her denileni yapsaydım burada olmazdım savcı bey. Ayağa kalkmayacağım için tutuklayacak mısın? Tutukla. Soru mu soracaksın? Sor.
Polisi çağırın. Kaldırın bu adamı ayağa.
Elbet ben de senin bir ara ifadeni alırım.
Avukat istiyor musun?
Ben aciz değilim. Kendimi savunurum.
Karşımdaysan mecburen acizsin. Alacaksın. Avukat bey, sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Ben de merak ettim ne söyleyecekmiş.
Benim ekleyecek bir şeyim yok sayın savcım.
Beni tutuklamaya sevk ediyor musunuz? Etmiyor musunuz?
Tabii ki ediyorum. Ne bekliyordun ya? Tehdidinden korkmamı mı? Dışarı!
Efendim sizin için hazırlandı.
Memleketin neresi senin evlat?
İstanbulluyum.
İstanbul'dan yemeğe başlayalım. Edirne'den Kars'a bizim. Ben Türkiye'yi yakarım dediğinde bu Polat hiç inanmamıştı. Bakalım onun yaktığı ateş mi büyük olacak? İskender'in yaktığı mı büyük? İhanetin cezası nedir Nazım'ım?
Ölümdür efendim.
Gereğini yap o zaman Nazım'ım.
Efendim, son bir şans daha.
Son bir şans için var mısın yok musuna katılacaktın Nazım'ım. Bizim yanımıza değil. Sayın Başkan, ben bu devletin bekası için çok şey yaptım. Ancak devlet politikası dışında hiçbir adım atmadım, eylemde bulunmadım. Türkiye'yi NATO'ya sokan ben değilim. Gladio'yu bu ülkeye getiren ben değilim. Nasılsın Polat'ım? Sana burada iyi bakıyorlar mı?
Hatırlamıyorum.
E ama artık hatırlasan iyi olur Polat'ım. Yapacak bir sürü işimiz var. Her şeyi hatırlıyorsun da isimlere gelince mi hatırlamıyorsun? Senin kafanı mengeneye alırım. İsimleri teker teker ağzından dökerim. Türkiye eski Türkiye değil. Artık şiddet hiçbir şeyin çözümü değil. Polat Alemdar gerekirse kafatasını açar, içindeki beyni çıkarır, onun içinden tek tek kelimeleri söker ama yine de senden öğreneceklerimi öğrenirim. Merak etme, iyileşeceksin.
Efendim, siz mahkum değilsiniz.
Mahkumum. Ömür boyu şeker hastalığına mahkumum Cem'im. Ben ömrüm boyunca hiç muhbirlik yapmadım.
Sayın Büyük, iddianamede adı geçen kişiler iftiraya uğradıklarını iddia ediyorlar.
Bize edilen iftiraların yanında neymiş onlara edilen iftiralar?